Bugün on iki Mart, İstiklal Marşı'mızın kabulünün yüz üçüncü yıl dönümü. Bugün vesilesiyle hem milli mücadele yıllarını, günlerini, aylarını hatırlıyoruz. Hem İstiklal Marşı'mızın şairi Mehmet Akif Ersoy'u anıyoruz. İstiklal Marşı'nı okuduğumuzda her dizesinde mensup olmaktan gurur duyduğumuz Türk milletinin tarihini görüyoruz. Köklü tarihini görüyoruz. Medeniyet değerlerini görüyoruz. İnanç değerlerini görüyoruz. Milli değerlerini görüyoruz. O yüzden diyoruz ki İstiklal Marşı milletimizin ruhudur. İstiklal Marşı milletimizin şuurudur. İstiklal Marşı milletimizin milli duruşudur. İstiklal Marşı adeta tarihimizin ve tarih boyunca millet olarak, devlet olarak ortaya koymuş olduğumuz anlayışın, bakış açısının veciz bir özetidir. İstiklal Marşı sadece kalemle yazılmadı. O gönülle yazıldı, ruh katılarak yazıldı. İlk kelimesinden son kelimesine kadar özenle seçilmiş ama sadece kelime olarak seçilmemiş, zihinden ve gönülden o tarihi sürecin yansımaları aslında satırlara dökülmüştü. Kurtuluş Savaşı'nı yöneten ve başkanlığını Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı mecliste okunduğunda yaşanan heyecan, o coşku işte az önce törenimizin başında yaşadığımız coşkuya eşdeğerdi. İstiklal Marşımızı gururla okuyoruz. Şanlı bayrağımızın gölgesinde İstiklal Marşımızı özgürce okumaktan gurur duyuyoruz.
Bugün bu tören vesilesiyle sevgili gençlerimizle, öğrencilerimizle bir aradayız. Onlar bu idrakle yetişiyorlar. Ve sevgili gençler, hiçbir zaman unutmayacağız, unutmayın. O gün verilen mücadeleler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuruluşuna vesile oldu. Bu yaşananlar ve bu İstiklal Marşı dizelerinde vücut bulan gerçekler bizi bugünlere taşıdı, yarınlara da taşıyacaktır. Ve bu ocaklar asla sönmeyecektir. Ocaklar sönmediği sürece de milletimiz devletiyle birlikte var olmaya devam edecektir. Ve ezelden beri hür yaşamış bu millet sonsuza dek hür yaşamaya da devam edecektir. İstiklal Marşı'mızın şairi ve onun duygu dünyası bugün itibariyle ve her gün aslında hep hatırımızda, zihnimizde yer alıyor. Mehmet Akif'in kendi ifadeleriyle bu şiir o günlerin samimiyetini, heyecanını, o ızdıraplı günlerin ruhunu yansıtıyor. Ve diyor ki bu şiiri kimse bir daha yazamaz. Bu şiiri ben de bir daha yazamam. Çünkü yazmak için o günlerin yaşanması gerekir. Ve diyor bu şiir artık benim değil. Bu artık milletimin şiiridir. Hiçbir eserine koymamasının bir gerekçesi de onu milletine emanet etmesidir. Ki onu da şöyle ifade etmektedir. Ben bu şiiri milletimin kalbine gömdüm. Duası da yıllar içerisinde nesilden nesile bugünlere taşındı ve bugünden de yarınlara taşınacaktır. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın duasına da hep birlikte sahip çıkıyoruz. Ben bu duygularla milli mücadele kahramanlarımızı başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere gazilerimizi, aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Bütün şehitlerimizi bu vesileyle İstiklal Marşı'mızın şairi Mehmet Akif Ersoy'u saygı ve rahmetle anıyorum ve bu güzel ülkede, güzel ülkemizde, Türkiye'mizde, şanlı bayrağımızın gölgesinde İstiklal Marşı'mızı her geçen gün artan bir coşkuyla okuma, dua ve temennisiyle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.